Altıncı ünitenin sorularını çözmeye devam edelim. Aşağıdaki ifadelerden hangileri karlılık analizi sonucu elde edilen bilgilere göre yapılabilir? bir. İşletme yöneticilerinin başarılarını değerlendirme. Varlık iki. Varlıkların verimli ve etkin kullanılıp kullanılmadığının belirlenmesi. üç. Firma değerinin gelecekte nasıl bir ivme kazanacağının tespiti. dört. İşletmenin araştırma, geliştirme faaliyetlerinin organizasyonu. Esas itibariyle baktığımızda karlılık analizlerinin kapsamını bilgi kullanıcıları veya çıkar grupları olarak adlandırılan dış paydaşlar tarafından kendi amaç ve beklentilerine yönelik kararlarda kullanılacak bilgilerin üretilmesi oluşturmaktadır. E, o zaman buna bağlı olarak da karlılık analizleriyle yöneticilerin başarısını değerlendirme ve işletmenin gelecekte kazanç yaratma kapasite ve yeteneğinin tahmin edilmesine yönelik bilgiler üretilmektedir. Dolayısıyla ilk etapta birinci şıkta yer almış olan işletme yöneticilerinin başarılarının değerlendirilmesi, ardından e, firma değerinin gelecekte nasıl bir ivme kazanacağının tespiti ve buna yönelik olarak tahminler yapma, e, karlılık analizi sonucu elde edilen bilgilere göre yapılabilir. Diğer taraftan varlıkların verimli ya da etkin kullanılıp kullanılmadığının belirlenmesi, zaten bir varlık verimli ve etkin kullanılıyorsa o varlık o işletmeye karlı olarak e, kabul edilen bir varlık e, olduğu düşünülmektedir. Bu nedenle de varlıkların verimli ve etkin kullanılıp kullanılmadığının belirlenmesi de yine karlılık analizi sonucunda yapılan e, bilgilere dayalı olarak gerçekleşmektedir. Zaten diğer taraftan verimli ya da etkin kullanılıp kullanılmadığı e, bir varlığın o, o varlığın e, devir hızlarıyla hesaplanmaktadır. E, devir hızı da doğal, dolayısıyla işletme karlılık analizlerine kapsamına girmektedir diğer taraftan. Yani bir varlığın e, devir hızı ne kadar yüksekse o varlık o kadar etkin ve verimli olarak o işletmede kullanılıyordur ve o derecede kar elde etmeye e, elde etmede kullanılıyordur denebilir. Bu nedenle iki nolu şık da bizim aradığımız bir cevap. Ancak işletmenin araştırma geliştirme faaliyetlerinin organizasyonu karlılık analizi sonucunda elde edilen bilgilere göre yapılmaz. Dolayısıyla bizim cevabımız bir, iki ve üç olacaktır. D şıkkı yani.